Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Antep'imizin meşhur kavurması, ciğer kavurması nasıl olur? Elimden geldiğince size onu göstermeye çalışacağım. Dilerseniz bu muhteşem lezzeti nasıl yapmışım? Gelin beraber izleyelim arkadaşlar. Tenceremin içerisine bir litre kadar su koydum arkadaşlar. bir kilo da paf ciğer, çekilmiş paf ciğer, yani akciğer. Suyun içerisine koydum. Gözüme su biraz az geldi. Biraz daha su ekleyeceğim içerisine. bir kilo ciğere bir bir buçuk litre su yeterli gelecektir arkadaşlar. on dakika bu suyun içerisinde haşlayacağız arkadaşlar ciğerleri. Sürekli karıştıra karıştıra haşlayacağız. Tuz falan hiçbir şey koymadım arkadaşlar. Sadece su ve ciğerleri on dakika kadar suyun içerisinde haşlıyorum. Ara ara karıştırıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, on dakikanın sonunda artık ciğeri süzüp süzgeçten geçirip kavurma işlemine geçeceğim. Ve ocağımın altını kapatıp artık istediğim kıvama gelmiştir. Suyunu süzeceğim şimdi. Evet sevgili arkadaşlarım, suyunu süzdürdüm. Tenceremin içerisine e, ekliyorum. Siz isterseniz burada gömlek yağı dediğimiz iç yağından e, koyup kavurup sonra ciğerlerinizi koyabilirsiniz. Gömlek yağı yoksa kuyruk yağıyla da yapabilirsiniz. Öyle daha lezzetli oluyor. Ciğerin aslında hası özü de öyle olur. Ama ben kış ayında olduğumuz için e, iç yağı ya da kuyruk yağı kullan, kullanmıyorum. Zeytinyağıyla yapacağım ben. Bildiğiniz üzere kış aylarındayız. E, mutfaktan sofraya getirene kadar donma oluyor. O yüzden ben bugün yani genelde kış aylarında zeytinyağıyla ya da sıvı yağıyla da yapıyorum. Ama siz isterseniz ciğerin suyunu süzdükten sonra yapmak isterseniz gömlek yağı ya da kuyruk yağını kavurup daha sonra süzdürdüğümüz ciğerleri ekleyebilirsiniz. Ve yaklaşık beş dakika kadar ciğerimi kavuruyorum arkadaşlar. İyice içinde hiç su falan kalmasın. Ve beş dakikanın sonunda artık ciğerim, ciğerler kavruldu. İçerisine bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum.
Ve biraz iri iri doğradığım e, yarım kilo kuru soğan, kırmızı kuru soğan kullandım arkadaşlar. Sizin de kırmızı soğan kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü beyaz soğan kullandığınızda kavurmanızda sulanma olacaktır. İri iri doğradım. Yarım ay şeklinde iri iri doğradım. Soğanı ekledim. İçerisine iki adet e, kapya biber, e, onlar da iri iri doğradım. Onu da ekliyorum üzerine. E, bir kilo ciğere arkadaşlar yarım kilo kuru soğan yeterli gelecektir. Ve içerisine e, eklediğim e, sebzelerin ölmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu kavurmanın özelliği bu. İçine konulan soğanın, biberin e, tam böyle ölmemesi, solmaması gerekiyor. İçinde biraz böyle e, diri kalması gerekiyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bizim burada sabahları pide fırınlarında e, satılır. E, ekmek almaya giden bu kavurmayı da alıp sabah kahvaltısında bile tüketir. Evet, sürekli karıştırıyorum. Ve artık baharatlarını ekleyeceğim arkadaşlar. iki yemek kaşığı pul biber ekliyorum. iki yemek kaşığı da kimyon ekleyeceğim arkadaşlar. Bu kavurmanın özelliği kimyonun bol olması arkadaşlar. iki yemek kaşığı kimyon ekliyorum. Ama siz, siz damak tadınıza göre ayarlayın. Biberdir, kimyondur. Size fazla gelmiş olabilir ama bu kavurmanın özelliği kimyonu e, e, bol olması ve acılı olması arkadaşlar. Biraz karabiber, tuz da ekledim. Ve artık karıştırıyorum. Baharatlarını yedirdikten sonra kavurmamız pişmiştir. Yaklaşık iki üç dakika kadar baharatlarını ekledikten sonra biraz daha kavuruyorum. Ve sizin de gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Evet, artık ocağımın altını kapatıyorum. E, kavurmam istediğim kıvama geldi. Ve artık size servis yapayım arkadaşlar. Kendi evde yaptığım bazılardan, yani lavaştan size dürüm yap yapacağım arkadaşlar. Gerçekten böyle çok lezzetli oluyor. Evet, siz izlerken ben de size bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yaptığım tarifleri ilk siz görmeniz için bildirimlerinizi açmayı, küçük de bir olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.